Hadisi kutsileri nasıl anlamalıyız? Hadisi kutsi diye bir tasrif, yani bir tasnif, bir isimlendirmeyi Peygamberimizin dudaklarından duymadık. Sahabeden duymadık, tabiinden duymadık, etba'u tabiinden duymadık. İlk defa bu isimlendirmeyi ve tasnifi yapan İmam Şafii'dir, Er-Risale'de yapar. Dolayısıyla ben bunu anlamış değilim. Hadis hadistir. Hadisin kimisinin lafızları sadece işte abdi, benim kulum. Kâle abdi, kulum dedi ki vesaire. Yani işte ene inde zanne abdi bi, Buhari'nin naklettiği bir hadis mesela. Ben kulumun zannettiği gibiyim. Kulum bana nafilelerle öyle yaklaşır ki ben onun tutan eli, gören gözü, işiten kulağı olurum. Bu da Buhari hadisi. Dolayısıyla bunları hadisi kutsi kategorisine almışlar. Niye? İçinde kulum gibi sözcükler olduğu için. Buna gerekmez. Hadislerin cerh ve tadili nasıl yapılırsa hadisi kutsilerin cerh ve tadili de öyle yapılır. Hadislerin nasıl sahihi, meşhuru, mütevatiri, zayıfı, uydurması, yani mevzuu ve münkeri reddedilmesi gerekeni varsa aynen aynısı hadis-i kutsi denilen tür içinde geçerlidir. Zayıfı, uydurması da vardır. Peki o zaman niye hadisi kutsi demişler? İçindeki lafızlardan dolayı. Hatta şöyle bir de sonuç çıkarmışlar. Kendisiyle namazda tilavet olunmayan ila Allah'ın sözüdür. Haşa, nereden çıktı? O zaman Allah'ın sözü ise zayıfı olur mu? Uydurması olur mu? Münkeri olur mu? Allah'ın sözüne cerh ve tadil uygulanır mı? Allah'ın sözü hadis usulü çerçevesinde girer. Hadis usulü, hadis kritiği yapılır mı Allah'ın sözüne? Haşa. Biz ayetlere cerh ve tadil uyguluyor muyuz? Yapılır mı? Bu ne biçim şey? Bu ne biçim tasnif? Ben bu tasnifi anlamış değilim. Bunun aslında doğrusu hadistir. Hadis, hadisin bir kısmı. Lafzı efendim Allah'a nispet edilen hadisler. Peki Allah'a nispetini nasıl anlayacağız o zaman? Nasıl izah edeceğiz? İzahı kolay. Biz de yapıyoruz bunu. Tırnak içinde bizim hadisi kutsilerimiz de var. Başınıza bir kaza geliyor, diyorsunuz ki ha, Allah bana dedi ki kulum aklını başına al. Altına hadisi kutsi mi yazalım şimdi? Kulum geçti diye içinde. Bu bir Allah'ı okuma, başına gelenleri okuma, hadiseleri okuma çeşididir. Allah Resulü'nün de okumasıdır bunlar. Bunlar Resulullah'ın Rabbimizi okumasıdır. Hadiseleri okumasıdır. Anlatabildim mi efendim?